Birlik Partisi Elazığ Merkez İlçe Başkanlığı görevine Berat Bulut atandı.
Büyük Birlik Partisi Elazığ'daki yapılanmasına devam ediyor. Bu kapsamda Büyük Birlik Partisi Elazığ İl Teşkilatı'nın Merkez İlçe Başkanı ataması da yapıldı. Büyük Birlik Partisi Elazığ Merkez İlçe Başkanı olarak Berat Bulut atandı. Berat Bulut'un yetki belgesi bir dizi program için Malatya'da bulunan Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Uğur Bulut'la birlikte Büyük Birlik Partisi Elazığ İl Başkanı Emrah Akdağlı tarafından Büyük Birlik Partisi Malatya İl Başkanlığı binasında takdim edildi. Takdim töreni sonrasında açıklamalarda bulunan B B P Genel Başkan Yardımcısı Uğur Bulut, İl Başkanı Akdağlı ve teşkilatının çalışmalarını yakından takip ettiklerini ve bu konudaki memnuniyetlerini ifade ederken yeni atanan B B P Elazığ Merkez İlçe Başkanı Berat Bulut'a ise başarı dileklerini iletti. Daha sonra söz alan B B P Elazığ İl Başkanı Akdağlı ise iki bin yirmi üç seçimlerinin Büyük Birlik Partisi camiası için önemine vurgu yaparak iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhur İttifakı çatısı altına kendi isim ve amblemimizle mücadelemizi sürdüreceğiz. Dolayısıyla bu süreçte hem ilçelerde hem de il bazında üye artışlarımız devam etmektedir. Son bir yılda ülke genelinde yüzde dört yüz oranında artan üye sayılarımıza katılımlar devam etmektedir dedi.